Evet sevgili arkadaşlar, başkanım, bugün Salı günü oynanan Cizre Belediye ile Cizre Belediye Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımının mücadelesini anlatacağım. Fenerbahçe bu mücadeleyi Cizre deplasmanındaki mücadele pasör mevkisinde Fabian Drezga, orta oyuncular mevkisinde Hakkı Çapkınoğlu, Ahmet Samet Baltacı, smaçör mevkisinde Yiğit Girmezoğlu, Drazen Dubric ve pasör çaprazı olarak Ervin Ngapeth ilk altısı, pasör Burak Batur Gör ve Caner Dengin ilk altısıyla başladı. Mücadele ilk setinde Fenerbahçe'nin Medicana Erkek Voleybol takımı istediği maçın ortasına kadar iki takım karşılıklı sayılarla devam etti ama Fenerbahçe ilk setin ortasından sonra hücumda etkinliğini artırınca ve blok savunma etkinliğini daha da arttırınca ve rakibine göre daha az hata yapınca ilk seti 25-16'lık bir setle galip ayrıldı ve ilk seti 25-16 önde kapattı. İkinci sette ise Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımı hücum savunma etkinliği devam edince ve hücumda savunmada ve bloklarda da rakibine göre üstün bir oyun sergileyince ikinci seti daha az basit hata yapan Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımı ikinci seti deplasmanda 25-17 aldı ve setleri 2-0 öne geçti. Üçüncü sette ise Fenerbahçe setin başından itibaren ağırlığını ortaya koydu ve setin ortasından sonra ise yedek oyuncularına şans vermeye devam etti ve bu mücadelenin oyuna giren Kaan Gürbüzoğlu, Kaan Gürbüzoğlu, Mert Cücü, Kaan Gürbüzoğlu, Mert Cücü ve diğer oyuncuların da yedekten gelen Kaan Gürbüz, Mert Cücü, Caner Pekşen oyuna dahil oldu ve Yasin Aydın'ın oyuna girmesiyle Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımı 3. sette etkinliğini devam ettirdi ve 3. seti rahat bir tempoyla götürdü ve 3. set 25-18 aldı ve setlerde durumu 3-0'a getirip mücadelenin 3-0 net bir skorla galip aldı. Bu galibiyetle birlikte Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımı haftayı 9 galibiyet 5 mağlubiyetiyle arkasının önünde 5. sırada tamamladı ve hemen önündeki Spor Toto ile birlikte aynı galibiyet ve mağlubiyet sayısına sahip olmasına rağmen bir puan arkasında Final Four dörtlü final hedefini ligde dörtlü finalde kalma hedefini sürdürüyor. Bana soracak olursanız Earvin Ngapeth'in gelişi bu mücadele öne çıkan isimler Earvin Ngapeth ve Drazen Lubic'in etkili oyunu.
Etkili oyunuyla Fenerbahçe rahat bir oyun sergiledi. Bana soracak olursanız bu Earvin Ngapeth ve Drazen Lubic'in bu etkili oyunu böyle devam ettiği sürece Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde üstüne çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü evinde Gießen ve Olympiakos ile iki nispeten daha kolay mücadeleleri çıkacak ve bu mücadeleden galip gelmesi halinde Şampiyonlar Ligi'nde kendi son 16'ya atacak. Ligde ise Halkbank ve arkası ile Ziraat Bankası ve Halkbank'ın arkasında Final Four'a kalacak dördüncü takımdan bence biri Fenerbahçe olacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.